Cevher vardır diye düşünüyorum.
Şansımızı bir deneriz Haydar abi.
E, Deniz.
Şartlar oluşursa oluşmazsa sorun yok.
Efendim e, ben de bizi izleyen e, Temiz Toplum Televizyonu Kanal T izleyicilerine canı gönülden selamlar, sevgiler, iyi bayramlar diliyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz Haydar abi. Doğan abiden güzel bir kardeşlik türküsü alalım abi.
Evet, bu bayram gününde e, böyle mesaj içerikli bir e, eserimiz var.
Olur.
Biz de albümden okuyalım. Madem Haydar Ulaş albümden okudu, biz de okuyalım.
Evet. Tamam Doğan hocam.
<laughs> Ondan sonra evet, e, dostluğa, kardeşliğe en çok ihtiyacımız olan bu zamanda inşallah diyoruz ki bayramlar da buna vesile olsun.
Buyurun hocam. Evet.
İyilik, güzellik getirsin bütün insanlığa. İnsanlar birbirini öldürmesin diye böyle bir şey yaptık.
Söz sende. İnşallah. Evet. Doğan abimizi dinliyoruz.
kırk çeşit yemiş asırlardır bir kazan içerisinde birbirinin tadını bozmadan kaynamayı başardı da şu kırk günlük ömrümüzde kırk insan kırk gün kavgasız duramadık. Hadi şimdi korkma, aç kollarını aşure tadında dostluğa, kardeşliğe. Dünya malı için ne bu kavgalar, kefen altın olsa neyine yarar? Dünya malı için ne bu kavgalar, kefen altın olsa kardeş neyine yarar? Tepeden tırnağa hesabı sorar, dünyanın sahibi Allah değil mi? Tepeden tırnağa hesabı sorar, dünyanın sahibi Allah değil mi? Sağımız Muhammed, solumuz Ali, emanet almışız biz bu bedeni. Hepimiz kardeşiz, ayrılan eli. Dört kitabın yolu Allah değil mi? Sağımız Muhammed, solumuz Ali, emanet almışız biz bu bedeni. Hepimiz kardeşiz, ayrılan eli. Dört kitabın tek yolu Allah değil mi?
Hak yolundan başka bir yol arama, nefsine yenilip batma harama. Hak yolundan başka bir yol arama, nefsine yenilip batma harama. Yılanda çıyanda zehir var ama insanın düşmanı insan değil mi? Yılanda çıyanda zehir var ama insanın düşmanı insan değil mi? Sağımız Muhammed, solumuz Ali, emanet almışız biz bu bedeni. Hepimiz kardeşiz, ayrılan beli. Dört kitabın yolu Allah değil mi? Sağımız Muhammed, solumuz Ali, emanet almışız biz bu bedeni. Hepimiz kardeşiz, ayrılan beli. Dört kitabın tek yolu Allah değil mi? İbrahim'in yolu Allah değil mi? Musa'nın yolu Allah değil mi? İsa'nın yolu Allah değil mi? Muhammed'in yolu Allah değil mi? Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Eline sağlık abi.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Buyur. Doğan abi bu Doğan abi
Müsaade var mı? Geçeyim mi?
Lütfen ya, lütfen.
bu ne kadar güzel bir eser abi. Ne kadar güzel bir parça abi ya.
Evet. Şimdi biz bunun klibini de çektik. Şu anda montaj oluyor.
Evet.
Ee, bir montaj yapıldı. Biz onu beğenmedik. Yeni bir montaj yapıyoruz.
Onu koyalım abi.
Kısmet olursa bayramdan sonra da yayına girecek. Kısmet olursa.
Çok güzel bir birlik, beraberlik mesajı abi.
Evet, evet, evet.
Ne kadar güzel.
Diyoruz ki dünya malı için ne bu kavgalar? Kefen altın olsa neyine yarar yani? Ke altından kefenin olsa ne işe yarar abi? Alta gireceksin aşağıda. O tarafta rüşvet yok, para yok, pul yok. Akıllı ol diyor yani.
Kesinlikle, kesinlikle abiciğim.
Şimdi Sunay Bey, e, şimdi türkü söylerken onu düşündüm.
Buyurun hocam.
Yani bizim birbirimizden farkımız ne? Her birimiz memleketimizin bir yerindeyiz, onu biliyorum.
Evet.
Evet.
Ama bizim bak burada beraberiz, kardeşçe, şimdi biraz sonra çıkacağız, yiyeceğiz, içeceğiz, keyfimize bakacağız. Yani sonuçta birbirimizi seveceğiz. Yani bu var iken, yani senin üstündeki ceket benim olsa ne olur, oranın olsa ne olur?
Kesinlikle.
Ne istiyoruz birbirimizden?
Kesinlikle hocam, haklısınız.
Onun için bu türkü hakikaten çok güzel, inşallah şansı da açık olsun.
Evet. Hayırlısı olsun.
Hocam, e, Mehmet Akif'in çok güzel bir sözü var. Ama o sözü birazcık bence eksik söylüyorlar. Tarih, tarih tekerrürden ibarettir.
Evet, evet.
Fakat o sözün bir devamı var. Tarih tekerrürden ibarettir ama geçmişten ders alınırsa tarih tekerrür etmez. Bu toplum Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ne badireler atlattı. Bizim Zenginliğimiz kültürümüzde. Bu ülkede Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle biz birbirimize girmişiz. Etle tırnak gibiyiz.
Kesinlikle.
Yapılan ayak oyunları, yapılan varyasyonlar, yapılan ne olursa olsun biz asla bölünmeyiz hocam. Bunu
Bakın önce herkes şunu söylemeli.
İnşallah.
Önce insan demeli. Ya bu nereli veya bu hangi milletten, hangi dinden dememeli. Önce insan ama dürüst insan. Doğru insan.
kesinlikle, kesinlikle.
İnsan doğru olursa, yani zihniyet temiz olursa, yani hiç kimseye bir şey olmaz. Herkesin zihniyeti temiz olursa bir şey olmaz.
Ben e, Doğan, Doğan hocam sağduyunun kazanacağına bir kez daha inanıyorum.
Doğru, dürüst olmak lazım.
Ben e, kırk üç yaşındayım.
İnşallah.
E, biz bu ülkede çok badireler atlattık. Bu yaşamış olduğumuz süreci de en güzel şekilde atlatacağımıza inanıyoruz. İnşallah Allah büyük diyorum hocam.
Eyvallah.
Can Mehmet abi.
Efendim.
Nasılsın abi, iyi misin? Ne yapıyorsun?
Çok şükür sizleri gördüm. Değerli hocam Haydar hocamı, arkadaşımızla bugün yine yeni tanıştık.
Doğan Hocam.
Doğan e, hocamızı, bu arada albümler hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet. Geçen haftadan bu yana abi nasıl? Böyle tepkiler güzel mi?
Biz de yoğunuz. Evet, e, bayram programlarımız yoğun. Eşimizi, dostumuzu ziyaret.
Şimdi e, buna bir açıklık getireyim de. Geçen hafta e, ben de Can Mehmet'te buradaydık.
Evet.
E, siz de dediniz ki e, güzel oldu, istekler çoğaldı. Mümkünse bu hafta gene beraber olalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Onun için biz bugün e, gene buradayız.
Eyvallah, eyvallah.
Tabii.
Bir de yanımızda güzel bir.
Diğer hanımefendi kardeşimizi de çağıracaktık. Onun program yoğunluğu vardı.
Evet.
O bu akşam bizden affını istedi. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Ama her hafta biz burada biz kendi kendimize oturacağız, sohbet edeceğiz, konuşacağız. Mehmet abi bir türkü alalım senden.
Alalım. Değerli hocamlarım bugün bayram gününü ifade eden bir türküler söylediler. Ben de evladı özlemi duyan, yavrusunu özlemi duyan bir eserimi okuyacağım.
Siz onu okuyun ama ben hocamdan e, daha önce de dinlemiştim.
Bugün, bugün
Bugün de e, Türkiye'de ne kadar cezaevinde mahkum kardeşlerimiz varsa o mahkumlarla ilgili Haydar hocamdan benim bir isteğim olacak.
evet.
Böyle canlı canlı ama hocam.
Sürpriz olsun değil mi hocam?
Kardeş Edirne'den Ardahan'a kadar kim ne isterse istesin diyoruz zaten.
Bu akşam bu akşam canlı canlı
Eyvallah,
Tabii canım.
okuyacağız böyle.
eyvallah.
Şey yok. Evet. Evet Mehmet abi.
Yavrum beni aramasın, eli koynumda kalmasın.
Ayrıldım diye yanmasın, kavuşuruz bir gün yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum, bu can sana kurban yavrum. Verseler dünyayı bana, değişmem ben sana yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum, bu can sana kurban yavrum. Verseler dünyayı bana, değişmem ben sana yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum. Hayalim durur karşımda, eksilmez dertler başımda. Gece gündüz gözyaşımda döküyorum senin için. Yavrum yavrum ciğer yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum, bu can sana kurban yavrum. Verseler dünyayı bana, değişmem ben sana yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum, değişmem ben sana yavrum. Bunca sene kurban verdim, derdimin dermanı yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum.
Can Mehmet'im dertler bende, yaralarım çok derinde. Benim yavrum şimdi nerede, kavuşuruz bir gün yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum. Benim yavrum şimdi nerede, kavuşuruz bir gün yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum. Yavrum yavrum ciğer yavrum, bu can sana kurban yavrum. Verseler dünyayı bana, değişmem ben sana yavrum.
Ya Mehmet abi bu ne kadar güzel bir türkü abi ya.
Onun da bir şöyle bir anısını söyleyeyim sevgili e, Sunay Bey, kendime ait.
Kimin abi bu parça?
Ben İstanbul'a geldim, çocukları köye bırakmıştım. Orada da bir çocuk bir tatsızlık bir olay olmuş.
Evet.
Baba dedi sen olsaydın dedi, bu tatsızlığı yaşamazdım. Orada bir duygulandım. Bu eseri yazmış.
Vallahi abi zaten Mehmet abi türküyü yaşayarak ve hissederek okudun. İnanılmaz keyif aldım abi. Ağzına sağlık. Çok güzel. Bu arada demin biz sanatçı abilerimiz Haydar abi sizlere anons ederken bir tane yakışıklı bir adam unuttuk biz burada. O arkada oturan arkadaş kim biliyor musun abi?
Can Mehmet'in oğlu.
Can Mehmet'in oğlu. Can Arslan. Sen de hoş geldin. Ama sen cezalısın. Geçen hafta bizi yalnız bıraktın.
Biraz öyle oldu abi. Programımız e, vardı. Yoğundu. Hani e, açıklama yaptık.
Evet. Son derece yakışıklı ve karizmatik bir oğlum var abi. Allah bağışlasın.
Çok sağ olun.
Maşallah.
Evet. Türkü de çok güzeldi.
Oğlu ha.
Ağzına sağlık abi.
Sağ ol.
Oğlu ha.
Çok da yakıştı sana bu türkü.
Sağ ol. Eyvallah sağ ol.
Ee, çok e, izlenen bir kanal Kanal T. Kablolu T V'de var, Digiturk'te var, T V Bu'da var.
Eyvallah.
Ee, her tarafta var. Ben eminim ki yarın bu tıklama rekorları kıracak abi. Çok güzel bir türkü.
İnşallah inşallah.